Değerli Koç Üniversiteliler, Giving Week bizim her yıl mezunlarımız, öğrencilerimiz, öğretim üyelerimiz, idari çalışanlarımız ve dünyanın her yerindeki dostlarımız ile bir araya gelip onların üniversitemize bağışlar yapmasını sağlayarak bu nadide kurumu geldiği noktadan çok daha yükseklere taşımak için yürüttüğümüz bir program. Bu program çerçevesinde bu sene ikinci Giving Week haftamızı gerçekleştireceğiz. Bu programımızı ve üniversitemizi, mezunlarımızın sahiplenmesini ve bize katkı yaparak sahiplenmelerini son derece önemsiyoruz. Gururla belirtmek isteriz ki hali hazırda yirmi tane Anadolu bursiyeri öğrencimiz üniversitemizde mezunlarımızın destekleriyle okumaktalar. Bu öğrencilerin desteklerinin devamı tabii ki bizler için son derece önemli. Aynı zamanda da henüz öğrencisi olmayan mezun sınıflarımızın da öğrenciler ekleyerek Anadolu'muzun başarılı ama ihtiyaç sahibi öğrencilerinin birkaç tanesini daha bu kuruma getirebilmelerini bekliyoruz. Program çerçevesinde geçen sene gerçekten başarılı bir Giving Week haftamız oldu. Sonuçlardan çok memnunuz. Bu sene de aynı heves ve heyecanla mezunlarımızın programımıza katılmaya devam etmelerini ve dolayısıyla bizleri bu kurumu çok daha iyilere taşımak doğrultusunda desteklemelerini bekliyoruz. Hepinize çok teşekkür eder şimdiden. Sağlık ve afiyetler dileriz. Kendinize iyi bakınız. Selam ve sevgilerimle.